Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte efsane bir kaplamayla Truck Simulator Ultimate'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Truck Simulator Ultimate'de Kara Kartal Beşiktaş'ın bin dokuz yüz üç kaplamasıyla Volvo F on altı iki bin yirmi bir modelini oynuyoruz. Bakalım. Eğer hoşunuza giderse seri, ben devamını çekmeye devam edeceğim zaten. Umarım hoşunuza gider. Biz de çekmeye devam ederiz. Diğer araç modları da burada. Bunlar zaten oynamıştık videoda. Bugün de tır kullanalım. Ee, ve bugün nereye gideceğiz abi? Ben hemen ondan bahsedeyim sizlere. Bugün online'dan online seferde ee, serbest sürüşte arkadaşlar gemiye gideceğiz. Gemiyi kullanacağız bugün. Şöyle hemen online seferden katıl diyeceğim. Beşiktaş'ın bugün kaplamasıyla oynuyoruz. Eğer daha önceki videolarımızı izlediyseniz kaplamaları göstermiştim nasıl yapacağınızı. Evet, kimse var mı? Galiba kimse yok. Abi çok iyi ya, bir dakika. Heh. Baksanıza. Bununla normal videoda çeker gemiye bineriz. Bugün bir adaya tur atalım. Adayı gezelim. Şimdi burada G P S var. Ben de oraya G P S taktırdım. Şu aynamızı da açalım. Gerçi yol müsait olacağından, e, şey yoktur. Evet, çıkabiliriz. Şey var mı araçta? Peki bir dakika, bir şeye bakacağım. Sonra hemen feribota arkadaşlar gideceğiz beraber. Bunu açtım da çalışıyor mu peki? Yani bu araçta yok. Çünkü ben takmadım. Tamam. Neyse, açık kalsın. Şuradan konsolu kapatalım. Evet, şimdi bizim, e, bulmamız için arkadaşlar petrol lazım bize bir tane. Petrole gitmemiz lazım ama petrol de orada gördüm. Oyunu indirdiğimden beri ilk defa arkadaşlar şey kullanıyorum. Tır kullanıyoruz. Evet, şuradan dönelim ve feribota doğru artık gidelim. Şöyle. Allah. Evet. Hemen dümdüz petrole. Petrolden de dümdüz yukarıya doğru çıkacağız. Dediğim gibi ilk defa tır kullanıyoruz bu araç, bu oyunda. Çünkü daha önce araç modlarının hepsini denedik. İşte en son P T T Kargo'yu kullanmıştık. Bugün de Beşiktaş'ın kaplamalı tırını kullanıyoruz.
Evet, feribota doğru artık gidebiliriz. Şöyle yavaşlayalım. Yük taşımıyoruz bugün. Bugün böyle adayı turlayacağız. Sizlere Beşiktaş kaplamalı tırı göstermek istedim. Şöyle sabitleyiciyi açalım. Evet. Kimse yok. Online artık fazla kimse girmiyor arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Normalde online tıklım tıklım olur ama bu sefer kimse yok. Online seferde acaba varlar mı onu bilmiyorum. Yani normal online sefer yapıyoruz ya, belki orada vardır millet ama onu da zannetmiyorum ya. Başkan koruma görevi yapacağız. Onu da yapamıyoruz. Ara bir oyun sıkıştırdım. Ondan sonra bunu atıyorum arkadaşlar. Raft Simulator. Eğer onu da istiyorsanız devamını çekeceğim. Yani Raft Simulator'dan sonra bunu izliyorsunuz. Bir Truck Simulator videosundan sonra Raft Simulator, tekrar Truck Simulator attım. Umarken izlerken zevk alırsınız. Şimdi bizim buradan ne yapmamız lazım? Şöyle gitmemiz gerekiyordu galiba. Umarım böyledir. Ha, böyle böyle tamam. Bas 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 bas. Arkadaşlar videoda iyi takip edin nerelere girip çıktığımı. Hangi sokaklara, hangi aralara döndüğüme dikkat edin. Sizler de gelirken sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi buradan dönmem lazım. Sola doğru döneceğim. Çünkü arka tarafta kaldı. Şöyle döneceğiz. Kimse yok zaten, trafik boş. Evet, yolumuz müsait. Şöyle süratimizi arttıralım, çabuk gidelim. Ee, Feribot'a en son Truck Simulator şeyde binmiştik. Truckers of Arrow'da binmiştik. Ee, başka da binmedik. Bugün de ikinci kez feribota binmiş olacağız. Farklı bir oyunda binmiş olacağız. Evet, dümdüz artık feribota doğru gidiyoruz arkadaşlar. Umarım yolu şey yaparsınız. Evet, geldik zaten, feribota da geldik. Burada cam açma olayı vardı değil mi? Bunda mı vardı yoksa bir oyunda mı vardı ya? Ha, var mı? Bunda da var, doğru. Şöyle camı açalım biraz. Bir kademe daha açalım.
Çarpmadan girelim. Evet, Beşiktaş kaplamalı tırımız bugün sizlerle beraber feribota doğru bineceğiz. Şöyle bir hafiften yaklaşayım ya. Çok içine gidiyor. Heh, şöyle iyi. Evet, bu feribot hemen kalkmadan binelim. Çünkü kalkacak şimdi. Hayır. Aa, valla bindik. Bindik mi? Aldı değil mi bizi? Heh, aldı. Yani almayacak diye korktum ama aldı. Evet, Beşiktaş kaplamalı tırımızla feribotla karşıya geçiyoruz. Gemiyi yakaladığımız iyi oldu. Yakalamasaydık suya bodozlama girecektik. Evet, bir feribot da yandan gidiyor. Buradaki benim daha çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu feribot sistemi. Şurada da bir yol var. Tamam, o köşede bitiyor. Ondan sonra size sıkıntı çıkartabilir. Evet, karşıya da geldik. Bayağı hızlı geliyor. Şimdi bu buraya yanaşacak. Karşıdan bir tane gelecek. Bu çıkacak. Hani o güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar bu tamam, bu, bu etrafı tamamıyla şey arkadaşlar, e, toprak yol olduğundan dolayı ya bildiğiniz toprak yol. Toprak yolda gezeceğiz. Şuradan hemen yola bağlanalım. Ve böyle toprak yola giriyoruz. Evet, toprak yol böyle. Tabi araç biraz kirleniyor ama idare edeceksiniz artık. Şöyle içine girelim. İlk defa tır kullandık. Yani oyunu indirdik, videosunu çektiğimizden beri ilk defa tır kullanmış olduk arkadaşlar. Umarım zevk alırsınız ya izlerken. Evet, şunu da kapatalım.
Tekrar feribota binip karşıya geçeceğim ama yakıt olayı sıkıntı. Gerçi tır olduğu için yakıt fazla hızlı gitmez. Araç olaydı iyiydi. Araç olsaydı çok gidiyordu arkadaşlar yakıtı ama bu tır olduğundan dolayı az gidiyor. Yani şöyle bir adanın etrafını tur atıyoruz. Ve tekrar e, feribota binip karşıya geçiyoruz. Bakın sağ tarafta şimdi feribot geliyor. Yani bir feribot geliyor, diğer feribot gidiyor. Keşke bundan da aşağı inme olaydı ya. Olsaydı çok hoş olurdu. Evet geldik. Tekrar feribota bineceğiz şimdi. Şuna binelim direkt. Aa, karşıdan geliyor, çabuk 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 çabuk. Tamamdır. Bindik. Bindik ama biraz şeye gideydik iyiydi ya ileriye. Neyse bekleyeceğiz artık. Evet böyleydi feribotla karşıya gidip gelme olayı da bu şekilde arkadaşlar. Eğer yolu bilmiyorsanız da videoyu işte geri sara sara hangi yollara geri, hangi yoldan geldiğimi dikkat ederekten gelebilirsiniz. Bir de yüklü bir şekilde feribota geleceğim. Bu sefer yük taşıyarak binelim. Tabi yük var mı adaya, yani yük getirebiliyor muyuz bilmiyorum ama galiba getiremiyoruz ya. Sadece bu online seferde var. Normal seferlerde zaten adaya yük bırakma olayı yok. Ancak adanın etrafını gezdik gördük zaten. Eğer hoşunuza giderse şey videosunda, yani bir sonraki Truckers Truck Simulator Ultimate videosunda arkadaşlar ben aracın şok kaplaması var, B I M kaplaması var. Onlarla da çekebiliriz. Galatasaray kaplaması, Fenerbahçe kaplaması, Trabzonspor. Yani kulüp kaplamaları var. Ben bugün Beşiktaş'ınki hoşuma gitti diye kaplamasını yaptım, geldim. Oynadık. Evet videomuzu da artık burada bitirebiliriz. Şöyle duralım. Evet polis geldi. Yazalım. Yani ilk defa online'a birinin girdiğini gördüm. Şey serbest sürüşe. Normalde serbestse kimse gelmez. Şöyle selam yazdım, bakalım cevap verecek mi? Zannetmiyorum. Yabancı da yazayım, belki feribot'u anlar. Feribotun feribot un Oradayım. Yazdım, tamam yazdım. Göndereyim. Bakalım anlayacak mı? Anlarsa güzel olur. Anlamazsa zaten videoyu ben burada bitireceğim. Evet, güzel Beşiktaş kaplamalı tırımızı kullandık bugün. Cevap verecek mi? Feribotun oradayım. Da. Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olmayı ve videomu da like atmayı unutmayın. Böyle güzel bir feribot seferi yapmış olduk. Eğer halen kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve like atmayı, ardından da güzel bir yorum atmayı unutmayın. Evet, çocuk cevap vermedi. Büyük bir ihtimalle anlamadı. Ya da belki de anladı geliyor. Ben de onu anlamadım ama. Evet, Volvo'nun e, iki bin yirmi bir modeli aracında oluyor. altı çarpı dört modeli de var oyunda. Ama altı çarpı dört modeli değil arkadaşlar. Bu modelden oluyor. Geçenki videoda, yani P T T Kargo videosunda e, modu nasıl indireceğinizi ve nasıl kuracağınızı anlatmıştım. Bugün yine e, yaptığımız kaplama bu sefer tır üzerine yaptım. Yani modlu araçlar üzerine değil de oyunun kendi aracı üzerine güzel kaplama yaptım. Umarım izlerken zevk alırsanız kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.